Yusuf abi Allah kabul etsin.
Allah razı olsun. Sağ ol hocam.
Bu lokma hayrını rahatsız olan annen için yapıyorsun değil mi?
Evet, evet.
Şifa bulması için.
Evet.
Tüm ölmüşler için.
Allah razı olsun.
Baban da geldi.
Evet,
Abi Allah kabul etsin. Yusuf abi siz aslen Yoltan köyündesiniz değil mi?
Yiğitler köyünde, evet.
Yiğitler Yoltan köyünden. Özkan. Kardeşin de abin mi kardeşin mi?
Benim küçüğüm.
Ha küçüğün. Siz kaç kardeşsiniz?
Üç.
Tamam.
Biri Turgul da evli avukatla.
Ha bayan.
Bayağı.
<clears throat> Sen lokmayla mı geldin? Ha tamam, Allah kabul etsin. Ne mutlu bak. Hastanede olmazsa güzel bir şey oldu.
Biraz farklı oluyor.
Ha, farklı oluyor.
İleride uzak.
Aynen. Bak şimdi çekiyorum. Bir daha al. Güzel mi lokma? Afiyet olsun. <clears throat> Merhaba. Korkuyorsun ya.
Siz olmasanız görmeyecektik hastanenin içinde.
Bak duydun mu?
Takip ediyordum, gördüm öyle çıktım.
<laughs> Bak duydun değil mi? <laughs> Ben onun için işte yayın yapıyorum.
Allah razı olsun.
<laughs> Gelsin de alsın hadi. Ama ama sen Demircili değilsin herhalde. Tamam. Al ben kapatayım istiyorsan. Al desin. Kapatayım diyorum. He tamam. Kolay gelsin beyler.
Hocam teşekkür ederiz. Sağ olun.
Ali böyle yağın içinde kaç dakika kızarıyor?
Hocam ortalama bir dakika falan. Ama çift kazan ya.
Bir dakika.
Bir yerde kavruluyor.
He tamam.
Burada kızartma oluyor. Çıtırlık bakımından o daha e, kızarması, içini içini kızart hocam. Dışının kızarması çok mühim değil aslında.
Hani içi önemli değil mi?
Ha tabii, tabii hocam. Tabii. İçini kızartma bakımından çift kazanla pişirmek daha iyi oluyor.
Şuradakiler, şuradakiler çok yabancı. Bu şeyin Yusuf abinin, Çiçekçi Yusuf abinin. Sima Gordası'ndan işte.
Senin en büyük takipçinim.
Hadi ya. <laughs> İsminiz ne?
Hemşire ben, evde sağlık.
Ha ama hiç yorum falan yapmıyorlar. Bir yeni kurmuyorlar da. Bak.
Aynen.
Özelliği yaptım ya gelsinler diye. <laughs> Aynen işte amacım o ya. Şimdi ben buradan bir de Ahmetler Köyü'ne gideceğim. Ahmetler Köyü'ne öğrencilere pide götüreceğim.
Orada ne var?
Pide ve baklava valla. on tane öğrenci var orada.
Yok, ben elden Bana yeter usta. Yeter mi? Razı olsun ya. Nereye gideceğiz?
He, <laughs> aynen daha iyi değil mi?
Hocam bu alışkanlığı sürdürmek lazım hastanede.
Aynen. Ee, devamı gelsin değil mi?
Tabii tabii.
Hep Demirci merkezde olmasın.
Merkezde herkes faydalanıyor.
Ee, hastane bak bugün şunu fark ettim.
Var, evet.
Şunu fark ettim Yusuf abi. Lokma hayrını alanların çoğu Gördesli Simavlı. Yabancı yani.
Evet.
Köylerden gelenler var evet. Hasta.
Şerbetli oluşu güzel.
Evet evet. Şerbetli oluşu güzel. <laughs> Onu çekmiyorum. Bakıyorum böyle bayağı. <laughs> Ama şimdi tek başına almıyor ki. Servisteki hasar alıyor. Aynen.
Bu da Simav.
Yusuf abi Allah kabul etsin.
Allah kabul etsin hocam. Sağ ol.
Tatlı olsun ya.
Geçmiş olsun, çekiyorum.
Hocam hayırlı günler.
Sağ ol.
Tamam. Derman işte ben dedim kızım gelsin bir de dememle bir şey alsın. Lokma alsın. Ne demek?
Sağ ol Bayram. Teşekkür ederiz.